Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Valla rahatsızım, o yüzden kusura bakmayın. Sizler için uğrayıp bu çekilişi bitireyim diye geldim yani. Yoksa yatacaktım. Çarşambadan beri yatıyorum. Sözümüz havada kalmasın. Hızlandırılmış turda yapacağım bu işi. Herkes hakkını helal etsin. Sevinç abi yazmamış adını. Yazsaydı ona çıkardı. İlk talihli Bekir Yılmaz. Onu da şöyle yapacağım.
Ya Ümit, bizim adam aramadı mı ya?
Kim o?
Levent'ten Kazım Bey geliyordu.
He?
Kazım Bey.
Yok.
Öyle, telefon iptal oldu benim ya. Numaralar gitti ya.
Allah Allah.
Vallahi ya.
Ulaşır o sana ya.
Ulaşır ya ben
Bekir Yılmaz bunun talihlisi. Şöyle isminle birlikte buraya koyuyorum. Bana ulaşırsa özelden numaralarım var. Kendisine teslim ederim. İl dışında da olsa önemli değil. Kargo benden gönderirim yani. Sorun yok. Bu bir. Gelelim ikinci talihliye.
Çalkala yavrum, çalkala.
Niye bunlar böyle iç içe geçmiş?
Fuat bilir.
İkinci talihli yok. Fuat bilmez. Uzer PK yazıyor. PK sen. Yani Uzer kullanıcı adıyla kayıt olmuş arkadaş. Onun için de şunu veriyorum. Kendisi buradan takip edip bana yazarsa şöyle ayırayım.
Neyse şunun şurasından Nisan'ın bir sene bir şey kalmadı. Adam YouTuber kardeşim, o çekiliş yapıyor, şey yapıyor.
Eyvallah. İsmiyle birlikte duruyor poşetin içinde.
Neyse şunun şurasından Nisan'a bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı ya Nisan'a.
O Haziran'a kadar öder ama.
Evet. Yazılarınızı pek okuyamayacağım. Çok rahatsızım. Özür diliyorum. Valla çek gel bir tane çek.
Evet. Kaç?
Gel Fuat abi. Tamam. Çeksin Fuat abi çeksin.
Evet. Sevgiler, saygılar.
Gel biraz daha böyle. Heh. Bir tane çek oku oradan.
Evet. Şanslı talihli.
Evet, oku bakalım. Ne yazıyor?
Merdan Yağmur.
Merdan Yağmur.
Hayırlı uğurlu olsun. Merdan Yağmur'a.
Onun içinde onun hediyesi de bu abi.
Evet. O tam ona ismine layık bir hediye.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de verdim ona, dedim ki yoldan getirttim dedim.
Eyvallah Fuat abi, sağ ol.
Bir tane erkek dedim taklaya geldi getirdim.
Şöyle bunu da paketliyorum.
Ama ben de sana diyorum durumu.
Merdan Yağmur. Teşekkür ederiz, eyvallah. Allah razı olsun. Bana çıktı bir tanesi.
Nasıl ama senin Arap çeleben?
Bir tane de ben çekiyorum. Erdinç Belgen. Onun içinde bu hediyemiz. Şöyle ismiyle birlikte poşete koyuyorum. Takip eden arkadaşlar bana yazarlarsa hediyeleri onlara ulaşacak. Allah razı olsun Anılcığım, çok sağ ol. Kaptık şifayı vallahi. 3-4 gündür yatıyorum. Yeni meni ayaklandım ama biraz havam değişsin diye de geldim yani. Onur Yenici. Onurcuğum. Şu da senin hediyendir. Allah razı olsun arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Yasin Ay Yıldız. İsmin çıkarsa bunlardan biri var ama şansına bağlı. Allah razı olsun. Sağ ol Osman Suçeşme. Bunların hiç acelesi yok. Ben evde bunları muhafaza ederim. İstediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Evet, son çekilişimi yapıyorum. Nejat Kutlu. Bu da Türkiye kırmızı beyaz. Kendisine hayırlı olsun. Aleykümselam. Bizden de selam olsun İzmir'e.
Kendi kalır. Kaç kaç.
Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Üzerimdeki bu yükü de atmış oldum. Şöyle hediyelerimiz kenarda duruyor. İsimleri içinde yazılı. Herhangi bir karışıklık olmaz. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ ol Yasin'cim. Allah razı olsun. Aleykümselam söylerim.
Rotoya bir
Mezat sonuna kadar kalır mıyım bilmiyorum ama şu anda biraz daha iyi gibiyim. İyi olursam çekim yapacağım. İyi olamazsam istirahat edeceğim. Sizden de affınıza sığınacağım.
Yatmaktan da sıkıldım. Çarşambadan beri yatıyorum. Aleykümselam Mahir Mustafa, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Destekleriniz için Allah razı olsun. İyi dilekleriniz için de teşekkür ederim. Barış Gül çok sağ ol. Allah razı olsun. Kaçak vardır da çatıda olmak gerekiyor. Önce sağlık. Sağlığımızı yerine getirelim. Kaçak yakalamak kolay iş.
Ya ben gösterme ya ben. Ne resimci miyim, siktir git ya.
Oldu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.